Yani ne yaptıysam ne ettiysem bir türlü kurtulamadım şu cadılardan.
Ah ah şekerim. O duygunun nasıl bir şey olduğunu ben çok iyi biliyorum. Zira ben de o hala sarı yellozdan kurtulabilmiş değilim.
Ya ben şunları evden atmayı bir becerebilsem inan bana en pahalısından 5 tane istakoz kurban edeceğim.
Ama göndermezsin ki şekerim. Bu şekilde kurtulamazsın. Zira evin hangar gibi, at koş gibi yani. Yani en azından minimum 50 ezik daha sığar o eve.
Evet haklısın ama ne yapayım?
Çık şöyle küçük bir eve. Bak bakalım barınabiliyorlar mı orada?
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Ay, ay dayanamayacağım, gel buraya öpeceğim seni. Bu sefer sahiden öpeceğim. Gel gel yaklaş.
Hadi öp öp, senden kıymetli mi?
Ah canım, ah canım benim.
Ay, ay, canım.
Ay, ay, harika bir fikir bu. Vallahi yani utanmasam şöyle beyninin içine girip öpeceğim ama.
<laughs> Yok yok o kadar. Teferruata gerek yok canım arkadaşım.
Aman canım zaten tıp henüz o kadarına izin vermiyor. <laughs> Artık ben gideyim, kahvemi de bitiremedim ama. Ah.
Nereye nereye?
Evlatçıya. Hadi hoşça kal.
İyi hadi görüşürüz, güle güle.
Hadi canım bay bay.
Selena.
İsmin ne dedi söyleyiverdim müstesna müstesna. Birden ben ona...
Müstesna teyze. Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok güzelim, ben hallettim her şeyi. Sen git kendi işlerini hallet, bir de mutfakta yorulma boşuna.
Ne olması Müstesna teyze? Hem ben temizliği bitirdim. Bütün evi sildim süpürdüm. Tozları aldım. Ütüyü neyin yaptım. Yıkanacak çamaşırları da makineye attım.
Bak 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 bak. Kız sen ne çalışkan şeymişsin öyle. Aferin. <laughs> O zaman yorulmuşsundur. Sana bir yorgunluk kahvesi yapayım ha?
Olur mu Müstesna teyze? Ben yaparım. İçeriz birlikte. Asıl sen dinlen biraz. Sabahtan beri yemek yapıyorum.
İyi madem geç.
Müstesna teyze.
Ha canım.
Sence Aslan'ın Ekrem Bey'in yeğenlerine neden kötü davranıyor?
Vallahi biliyor musun kader aslında.
Acaba Aslı Hanım kızların ana babasıyla zamanında kavgalı mıydı? Ama onlar Ayvalık'ta oturuyorlarmış. Rahmetli olmadan önce sık görüşürler miydi? Ayvalık buradan kaç saat sürüyor? He, yoksa kaynıyla küstü de ondan mı çocuklara kötü davranıyor? Yoksa eltisiyle mi dargındı? Aslı Hanım'ın görümcesi var mı? Varsa iyi anlaşıyorlar mı? Ay ben yine çok soru sordum galiba, değil mi Müstesna teyze?
Yok canım. Azıcık daha sorsana. <laughs> Olsun olsun. Sen şimdi bırak Aslı Hanım'ın eltisini görümcesini neyim de. Kimlerdensin, nelerdesin, neredensin? Anam baban nereli yavrum?
Anam babam nereli mi?
He?
Şey...
Kader ne yapıyorsun sen burada? Hadi canım yukarıları temizle hadi.
Oğlum yazıktır kız zaten yeni silmiş süpürmüş bütün evi.
Olsun anne, bir daha yapacak. Gerekiyorsa kontrol edecek. Ya aslanımı bilmiyorsun sanki canım. Toz moz bırakmıştır bu. Rencide eder sonra. Hadi canım hadi.
Peki abi. Abi mi?
Bırak şunu.
Şey Zülfikar abi. Bey, Zülfikar Bey abi.
Çıkıyorum.
Hı? Allah'ım ya.
<laughs> Maşallah. Bak gördün mü? Bütün evi yeniden sil süpür dedim de itiraz bile etmedi.
Ev kiralamak istiyorsunuz. 2+1 gibi bir şey mi olacaktı?
Olur, 2 artı 1 olur, 3 eksi 1 olur, 4 çarpı 5 olur. Artık matematiğim pek kuvvetli değil, onu siz hesaplayın. Yalnız 3 tane odacığı olsun yeter. <laughs>
Anlıyorum. Aradığınız evde başka ne gibi özellikler olsun istersiniz?
Öyle çok fazla bir özellik istemiyorum doğrusu ama böyle bakımlı temiz bir daire olsun. Masrafsız olsun ki hemen taşınalım, değil mi? <laughs> Ay herhalde yani badanasız boyasız eve şakkadanak taşınamayız değil mi?
Badana boyası yapılmış yani.
<laughs>
Bakalım aradığınız özelliklere uygun birkaç tane dairemiz var.
Aa, emlakçı bey, şeyi hatırlatayım ben. Aradığımız evin semt olarak biraz şeyde olması gerekiyor. Hani kültürel, ekonomik olarak sosyosu biraz yüksekte olsun.
Anlıyorum, sosyetik bir yerde yani.
Ay sosyetik.
Zaten size ilk bakışta anlamıştım öyle her yerde oturamayacağınızı.
Ay çok teşekkür ederim. Gerçi biraz bugün bakımsız çıktım ama.
Evet, sizin aradığınız özelliklere uygun birkaç tane dairemiz var.
Sahi mi? Peki hemen görebilir miyiz?
Tabii.
Ay. Ha, demek bahsettiğiniz möbüleli ev burası ha? Ay, ay vallahi çok beğendim. Çok güzel, ufacık tefecik böyle. <laughs> Allah'ım, sonunda Ekrem, ben ve Kıvılcım çekirdek aile olarak bir evde yaşayabileceğiz. O iğrenç beslemeler bu eve hayatta sığmazlar. <laughs> Bu evi tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. <laughs>
Haydi hayırlı olsun aslanım.
Ay, sağ ol canım. <laughs> Ekroş, ay ben geldim canım, merhaba.
Nereden çıktın sen Aslı'cığım?
Ay aşk olsun, ne demek nereden çıktın? Patladanak gelemez miyim? Karın değil miyim ben senin canım?
Ay tabii gelirsin de senin pek adetin değildir, onun için şaşırdım.
Artık böyle küçük küçük sürprizler yapacağım canım. Böyle aşkımızı diri, heyecanlı tutmak için gerekiyor böyle şeyler değil mi canım?
Tabii hayır demem yani.
<laughs> Aşk olsun. Ben zaten öyle hayır denilebilecek bir kadın değilim değil mi aşkito?
Oh tabii değilsin de biraz, biraz yukarıya, boynuma boynuma.
Şuraya canım, tamam. Ekrem'cim, şimdi düşündüğümde oturduğumuz ev o kadar büyük ki birbirimizi yeterince göremiyoruz değil mi?
Yok canım Aslı'cığım, ben seni ne zaman istersem görüyorum.
Yok yok öyle deme.
Yani ev küçük olunca, böyle sıkış tepiş olunca sanki aşkımız ortaya daha fazla çıkacak, fışkıracak gibi geliyor.
Nasıl yani?
Basbaya. Şimdi mekanlar küçük olunca tabii insanlar birbirleriyle böyle daha fazla yakınlaşırlar, koklaşırlar. Ne bileyim daha sonra başka şeyler yaparlar. Gerisini artık sen bilirsin ha?
Evet, olabilir.
<laughs> İşte bu yüzden Ekrem'cim ben oturduğumuz evden daha küçük bir yere taşınmaya karar verdim. Ay yanlış anlama tabii, senin de fikrini alacaktım ben ama ben öyle düşündüm, iyi olur diye düşündüm yani.
<laughs> İyi ama Aslı'cığım.
Ay hayatım, nasıl ki aşkımız maksimum düzeye çıkacaksa masraflarımız da minimum düzeye inecek.
Minimum düzeye mi?
Evet canım, <laughs> biliyorsun küçülmek tasarruftur değil mi? <laughs> İşte bu yüzden ben de hiç üşenmedim. Kalktım gittim küçücük böyle o kadar şirin bir ev buldum ki. Böyle sıkış tepiş çok şirin iki oda bir salon bir ev buldum canım.
Maşallah.
Ben de öyle dedim. Evin hiç masrafı yok maşallah dedim. Yani hemen taşınabiliriz hayatım.
Hemen mi?
Evet hemen. Ay görsen o kadar güzel bir ev ki. O zaman ben şimdi eve gideyim. Özel eşyalarımızı toparlayayım, hemen taşınalım, tamam mı canım?
Tamam artık iş bu raddeye geldiyse peki.
Ay beni kırmayacağını biliyordum hayatım. Sen ne kadar anlayışlı, ne kadar tatlı bir kocasın canım benim. Ben gidiyorum o zaman, özel eşyalarımızı pakete koyayım, hemen hazır olsun. Tamam gidelim, hadi bay bay. <laughs>
Bay bay.
Alo?
Ha, alo, ha Müstesna.
Ha, efendim Ekrem Bey, buyurun.
Bak şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bugün eve gelince Aslı Hanım'ın yanında senin işine son vermiş gibi yapacağım, haberin olsun.
Nasıl yani? Ekrem Bey ben pek anlamadım. İyi, ben size ne diyeceğim peki?
Tamam tamam, sen bir şey demeyeceksin. Sen işi bana bırak. Sonra biz bir süre için evden taşınıyoruz. Döndüğümüz zaman seni tekrar işe alacağım. Anlaştık mı?
Ekrem Bey, siz iyi misiniz?
İyi iyi, merak etme, halledeceğiz bunu. Sen
Beni yerleştiriyordum.
Aman neyse tamam, derhal eşyalarını hazırla.
Aslı Hanım kusura kalmayın. Söz bir daha ilk çalışınızda hemen koşup gelip açacağım kapıyı.
Aa, <laughs> yok yok seni kovmuyorum, yanlış anladın. Taşınıyoruz taşınıyoruz. <laughs>
Ha, taşınıyoruz mu?
Sen möbüleli.
Möbilyeli, o zaman möbilyeleri almayayım ben efendim, tamam.
Aa, evet evet al. Adresi verdim değil mi sana?
Verdiniz efendim, ben de var.
Ha tamam. Ay Zülfikar o kadar heyecanlıyım ki yeni bir ev, yeni bir hayat. Ay. <laughs> Neyse ben yukarı çıkıyorum, ayrıntılarla ilgileneceğim. Ha?
Tamam, saygılar efendim.
Hadi hadi hazırla.
Sağ olun.
Sırtla götür şunları.
Tamam. Tamam.